Evet kardeşlerim, şimdi bu dövenin içerisinde infak eden kardeşlerimin isimlerini zikrediyorum. Fatma Tekin ablamız, Pınar Ahmet ablamız, Yılmaz Ceylan kardeşimiz, Cüneyt Türkoğlu abimiz, İdris ve Falko Baba, Biray bacımızın adına infak ettiler. Do- Doktor Burak Cem, Kral Azem, Serhat sıfır altı, Kerim Oflaz, Selçuk Aksoy, Yusuf Akman, Ali, Hamdi Baba, İbrahim Ethem, Kübra Işık, Ümmühan, Anıl Mutlu, Anıl Mutlu, Gülhan Vedat abimiz, El Aşina, Ferdi, Ferdi Mustafa Ortakçı, Serkan, Serkan, Caner, Korkmaz Kantik ve Gökhan Ahmet B S kardeşim. Allah kabul etsin. Rabbim infakınızı cennetle müjdelesin. Allah'a güzel borç verenler bunlar işte. Allah'a güzel borç verin ki Allah onu kat kat arttırsın. Mükafatların en iyisiyle mükafatlandırsın. Allahümme amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tamam.